Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Çok eski zamanlardan beri insanlar önemini yalnızca bugün tahmin edebileceğimiz gizemli binalar inşa ettiler. Var olmaması gereken devasa binalar zamanın başlangıcından beri inşa edilmiştir. Bunlar çoğu zaman arkeologlar tarafından keşfedilen kutsal yerlerdir. Bunların yanında bizzat doğa tarafından yaratılan antik fenomenler görenlerin gözlerine inanamamasına sebep olabilir. Gizemli şeylerden ve arkeolojik keşiflerden etkileniyor musunuz? O zaman bize bir beğeni bırakın ve kanalımıza abone olup bildirim ziline tıklayın. Mitla Mozaikleri. Meksika'nın Oaxaca eyaletinde görülmeye değer çok özel bir mimari güzellik var. Mitla Mozaikleri. Mitla muhtemelen M.Ö. 500 gibi erken bir tarihte kuruldu ve kendilerini Bulut halkı olarak adlandıran Zapotek uygarlığı tarafından iskan edilmişti. Eski saray şehri dünyanın her yerinden arkeologlar ve bilim adamları için gerçek bir hazine sunan muhteşem binalara sahiptir. Zapotekler bu binaları benzersiz bir duvar dekorasyonu ile kaplamıştır. Binlerce taş karo bir araya gelerek devasa ve süslü duvarlar oluşturur. Farklı desenler oluşturan pürüzlü çizgiler duvarları göz alabildiğine kaplar. Bugün bile bulut halkının bu süslemelerle ne amaçladıkları hala anlaşılamamıştır. Teoriler uğursuz güçlerden şifreli kodlara ve dini dekorasyonlara kadar uzanır. Muhtemelen herhangi bir teori hiçbir zaman kesin olarak doğrulanamayacak ancak süslemelerin görsel etkisi tartışılmaz bir gerçek. Bu fayanslarla süslenmiş oda içine girdiğinizde tüylerinizi diken diken etmeye yetebilir. Yunan Ejderha Evleri. 1797'de kaşifler Yunanistan'ın Euboea adasındaki Ochi Dağı'na tırmandı. Orada hiçbirinin tahmin edemeyeceği bir şey buldular. Adanın güneyine dağılmış kaşifler devasa taş levhalardan inşa edilmiş 20'den fazla dikdörtgen bina keşfetti. Antik kalıntıların bazıları iyi korunmuşken bazılarının sadece birkaç parçası ayakta kalmıştı. Bu kalıntılar günümüzde dahi araştırmacıların zihinlerini meşgul eden efsaneler ve gizemlerle çevrilidir. Bunlar gerçekten ejderhaların evleri miydi? Yoksa güçleri olan insanüstü varlıklara mı aitti? Belki de kurbanlar ve dini ritüeller için kullanılan eski tapınaklardı. Tahmin yürütmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok gibi görünüyor. Bilim insanlarının bu yapılarla ilgili çok farklı görüşleri var. Bazıları sürülerini buraya kadar çıkaran çobanlar tarafından kullanıldıklarını tahmin ediyor. Tarihsel kaynakların eksikliği ejderha evleriyle ilgili bu gizemin açığa çıkmasını engelliyor ve Euboea adasının dağları bilmecenin çözümüne yardımcı olmuyor. Oklahoma Runik Taşları.
Kuzey Amerika'da, daha doğrusu Oklahoma'daki Runik Taş Parkı'nda keşfinden bu yana bilim insanlarını şaşırtan küçük bir arkeolojik bulgu var. Bunlar devasa bir kayaya oyulmuş rünlerdir. Karakterler Vikinglerin rünlerine atfedilebilir. Bazı kaynaklara göre kökenleri milattan sonra 900 ila 1100 yıllarına kadar uzanmaktadır. Mesele de tam olarak burada başlıyor. Kristof Kolomb Amerika'yı keşfetmeden önce Vikingler Oklahoma'ya gelmiş ve buraya yazılarını yazmış olabilir mi? Oklahoma kıyıdan 965 kilometre uzakta. Vikinglerin orada ne işi vardı? Amerika'ya nasıl geldiler? Onlardan kalma henüz bulunmayan başka izler de var mı? Karakterlerin en muhtemel çevirisi Cüceler Vadisi'dir. Bu mesajın arkasında ne var? Maalesef rünler sırlarını saklamaya devam ediyor. Kummakivi. Dünyada o kadar inanılmaz şeyler var ki bazılarını kendi gözlerinizle görene kadar inanamazsınız. Kummakivi de kesinlikle bunlardan biri. Onu görmek için Finlandiya ormanlarına gitmelisiniz. Orada Kummakivi isimli garip kaya ile karşılaşacaksınız. Devasa kaya yere dayanan başka bir yuvarlak kaya üzerinde dengede durmaktadır. Kayalar arasındaki temas noktası kayaların kendilerine oranla çok çok küçüktür. Kayayı devirmek için şöyle bir itmek yeterli olacakmış gibi görünse de yerinden en ufak bir milimetre bile oynamaz. Efsaneye göre devasa kaya çok eski zamanlardan beri ormanda yaşayan dev troller tarafından oraya bırakıldı ve dünyadaki hiçbir güç onu hareket ettiremez. Öte yandan kayanın çok pratik ve gerçekçi bir işlevi vardır. Bilim insanları sismik tahminler için bu ve benzeri kayaları dünya genelinde kullanıyorlar. Sayute. Güney Peru'da Sayute harabeleri çok özel bir yere sahiptir. Yıkık şehrin birçok kısmı henüz keşfedilmedi. Burası mimari açıdan gerçek bir hazinedir. Araştırmacılar şaşırtıcı Sayute taşına özel bir önem vermektedir. Taşın devasa boyutları var. 2,5 metre yüksekliğinde, 11 metre çapında, 32 ton ağırlığında ve granitten yapılmıştır. Granit taşın yaşı ise belirsizdir. Yüzeyi hayvanlar, insanlar, merdivenler ve kanal sistemleri gibi yontulmuş görüntülerle dekore edilmiştir. Bu kayanın neden yaratıldığı ve hangi amaca hizmet ettiği belli değildir. Bazı uzmanlar bunun bir İnka kentinin eski bir haritası olduğunu varsayıyor. Diğer görüşler dini ritüeller ve törenlerde kullanıldığını söylüyor. Bazı teorilerse kanallar ve su boruları ayrıntılı olarak tasvir edildiğinden suya tapınmayla bir bağlantı kuruyor. Her halükarda Sayhute taşı etkileyicidir ve kim bilir belki bir gün sırrı çözülecektir. Malta boyunca bulunan tarih öncesi çizgiler.
Malta'nın tamamı toprak yollarda motorlu taşıtların bıraktığı izleri anımsatan çizgilerle kaplıdır. Ada boyunca uzun bir paralel ağ oluşturan 1 metreden biraz daha uzun aralıklarla neredeyse yarım metre derinliğe kadar olan bu çizgiler nereden geliyor? Nasıl meydana geldiler? Kesin bir açıklama henüz bulunamamıştır. Araba tekerleri veya kızakları zaman içinde bu kadar derin izler bırakmış olabilir. Ancak bu durumda onları çeken hayvanların toynak izleri de görünür olmalıdır. İzlerin seyri de aynı derecede merak uyandırıcı. Bazıları doğrudan dik eğimli yollarda ilerlerken diğerleri tepelerden yukarı veya aşağı karmaşık yollar çizer. Dolayısıyla bir sulama sistemi olabilecekleri teorisi de tam olarak muhtemel görünmüyor. Ada konuşabilseydi bu izler hakkında bize ne söylerdi sizce? Merv. Merv şehrinin güzel kalıntıları Dünya Mirası listesindedir. Bu kalıntılar gerçekten dokunaklı bir hikayesi olan şehrin anısını korur. Merv, Orta Asya'da daha spesifik olarak Türkmenistan'da bir vaha şehri olarak kuruldu ve o zamandan beri eşi benzeri olmayan vahşi bir dizi fethi ve yönetici değişikliği geçirdi. Merv, Büyük İskender tarafından fethedildi. Şehir yıkıldı, yeniden inşa edildi ve ardından Müslüman Arapların eline geçti. Cengiz Han'ın oğlu Tuluy Han'ın Merv'i işgal edip Moğolların önüne çıkan herkesi öldürdüğü güne kadar yönetimi Selçuklulardaydı ve Doğu'nun başkenti ilan edilmişti. Bu kuşatma dünya tarihinin en kanlılarından biri olarak kabul edilir ve şehir yerle bir olmuştur. Merv harabelerinde dolaşan bir kişi gerçekten tarihi bir sahneden geçiyormuş gibi hisseder. Sultan Sencer'in türbesi gibi bazı yerler iyi korunmuştur. Maya stelleri. Mayalar bugün hala bizi şaşırtan mimari, sanat ve bilimsel bilgelikleriyle ünlüdür. Ünlü basamaklı tapınaklarıyla bilinen antik Maya şehri Tikal, Guatemala'yı ziyaret eden birçok turistin cazibe merkezidir. Maya stelleri daha az bilinen ancak daha da görkemli olan Quirigua Arkeoloji Parkı'nda görülebilir. Gökyüzüne 10 metreye kadar yükselen steller taşa oyulmuş ayrıntılı süslemelere sahiptir. Tanrılar, hieroglifler, sakinlerin günlük yaşamlarından sahneler, dini ritüeller ve çok daha fazlası antik Maya sanatçıları tarafından gelecek nesiller için stellere kaydedilmiştir. Stellere ek olarak bu güzel şehirden geriye kalan harabeler de ziyarete açıktır.